Bel ve boyun ağrılarından şikayetçi misiniz? Manuel terapi ile bel ve boyun ağrılarından kurtulmak mümkün mü? Manuel terapi nasıl uygulanıyor?
Konumuz manuel terapi. İsmini biliyoruz ama tam olarak içeriğini belki bilmediğimiz bir konu. Yeni yeni ülkemizde de uygulanmaya başlayan önemli bir konu bizim için de. Manuel terapi nedir? Kimlere uygulanıyor? Nasıl uygulanıyor? Bunları konuşuyor olacağız. Kendisi manuel terapist Alaittin Aydın stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Gerçekten hani önemli bir konu. Biz programımızda hep böyle farklı yöntemlere de çok açığız ve her türlü yöntemi anlatmak gerekliliğini düşünüyoruz gerçekten de. Öncelikle bir manuel terapiyi, hani terapi, masaj, işte ağrıların giderilmesi, fizik tedavi falan çok dilimize oturmuş kelimeler ama manuel terapiye biraz daha uzağız diye düşünüyorum. Nedir manuel terapi?
Manuel terapi elle yapılan bir uygulama.
Hı hı.
Yani bir tür masaja benzer ancak masaj değil.
Değildir.
Tamamen tıbbi tekniklerle uygulanan manipülatif bir uygulama şekli. Yani sırt, bel, boyun, kaslar gibi baş ağrılar gibi ağrılarda kaslardaki bloklaşmaları açmaya, eklemlerdeki sıkışmaları açmaya, yani blok haline gelmiş kaslardaki kan dolaşımını daha aktif şekilde artırmaya dayalı bir metottur. Yani kısaca şudur: kanın olmadığı yerde oksijen olmaz, oksijenin olmadığı yerde de can olmaz.
Hı hı.
Yani bir toprağı düşünün ki toprak su olmadığı zaman nasıl bloklaşırsa, kanın olmadığı kas da bloklaşır.
Evet.
Dolayısıyla o kas oradaki hayatiyetini sürdüremez bir hale gelir. İşte manuel terapiyle belirli uygulamalarla oradaki sıkışmaları açmaya dayalı, dolayısıyla kan dolaşımını artırmaya dayalı, dolayısıyla da kan dolaşımı omurga, şuradaki bütün organların tamamının hayatiyeti omurgaya bağlıdır.
Evet, çok önemli değil mi?
Yani
Omurganın sağlığı insan yaşamında ciddi anlamda evet önem arz ediyor.
evet, olmazsa olmaz. İşin, çünkü beyinden gelen emirler omurgadan çıkan sinirler vasıtasıyla bu organlar çalışıyor. Şöyle düşünelim. Hani zaman zaman voltajlar düşüyoruz ya elektriklerde.
Hı hı.
Ne yapıyor? Sararıyor lamba, değil mi? O beyinden gelen emirler omurga arasından çıkan şu şekilde delikler vardı. İşte o fıtık dedikleri odur. O sinirin üzerine bası yapar, ağrı oradan. O sinirlerin vasıtasıyla bu organlar tam kapasiteli, tam fonksiyonel olarak çalışır. Eğer omurgada bir sıkışma varsa, gözler, dil, boz, efendim işte bağırsağıydı, efendim işte midesiydi, kalbiydi, ciğeriydi, affedersiniz cinsel sorunlarıydı, işte çocuk sorunlar, her türlü sorunun olabileceğini göz önünde bulundurmak lazım. Dolayısıyla da omurgada yapılan belirli o açılmalar O fonksiyonları yerine getirir. Ama şunu unutmamak lazım. Her türlü hastalığın teşhis ve tedavisi kendi uzmanına aittir.
Evet, doktorların elindedir.
Evet, burada bize düşen şey oradaki pratikte uygulanması gereken şeydir. Maalesef Türkiye'de de bir hafta sonu semineriyle bunu yapıyorlar. Doğru değil. Manuel terapinin 5 yıl eğitimi var. 5 yıldan sonra uzun yıllar pratik kazanılarak yapılacak bir şeydir.
Yurt dışından mı aldınız siz de bu eğitimleri?
Evet, ben Rusya'da aldım bu eğitimi.
Hı hı.
Ben kendi boynum sakattı bir trafik kazasından. Ondan sonra aldım ve 1992'lerde ben uygulamaya başladığım zaman manuel terapinin ismi dahi yoktu. Şimdi her tarafta yani Allah'a şükür olsun şükrediyorum ki her tarafta.
Evet. Ama şu anda bile manuel terapi deniliyor ama tam olarak ne olduğunu aslında bilemiyoruz. Hani masajla dediğiniz gibi karıştırılan da bir yöntem gibi.
Evet ama işte o masajcının yapacağı iş değil bu iş.
Değil.
Yani burada tamamen anatomiyi, fizyolojiyi, fizyolojiden daha ziyade anatomiyi, kas sistemini, omurga sistemini, eklem sistemini çok iyi bilmeli.
Anatomiyi de iyi bilmek gerekiyor, değil mi? Hı hı.
Elleri gözünden daha iyi görmeli. Eğer elleriyle oradaki anatomik durumu hissedip bilemiyorsa, bu işi yapıyorsa sadece birkaç manipülasyon yapar. İşte ben bunu yaptım, hayır öyle değil. Bu çok büyük emek isteyen, çok büyük zaman isteyen, çok büyük bir zahmet isteyen bir şey.
Aslında o manipülasyonlar yanlış yapılırsa sakat kalmalar da oluşabilir, değil mi?
Yani sakatlanmaları ne kadar, tabii ki orada şu var, yapılması gereken insanlar var, yapılmaması gereken insanlar var.
Kimdir onlar mesela?
Mesela kemik erimesi olanlar, iltihabik durumu olanlar, tümör olanlar, işte yani bir sürü orada şey. Orada teşhisi koyulmuş olması lazım. Yani orada manipülasyona sakıncalı bir durum olmaması lazım. Bunu da çok iyi tespit etmesi lazım. Yani cerrahi, şimdi bel fıtığıydı, işte omurgaydı, efendim boyun fıtığıydı. Bunlar dünyada yani aşağı yukarı yok denecek kadar azaldı bu manuel terapiden sonra. Ama cerrahi var mı? Var. Ama bu kararı kim verecek? O beyin cerrahı verecek veya doktoru o verecek o kararı.
Doktor verecek.
Ve bu olay doktorlarla beraber zaten koordineli çalışıyor. Bizim de beraber çalıştığımız arkadaşlarımız var. Doğrusu da budur. Türkiye'de uygulanması gereken de budur. Bu böyle yapılırsa emin olun insanların tahmin edemeyecekleri kadar kaliteli bir yaşamı yakalar insanlar.
Yakalarlar.
Ama ne yaparsanız yapın sonradan yapılan bir şey hiçbir zaman tam sonucu vermeyecektir. Bu olay çocukluk yaşta başlayarak yapılması lazım. Yani Türk milletinin %98'inde gelişim bozukluğu var. Simetri. Mesela bir düşünün. Hep sokakta bakın bu şekilde kambur. Ama güneye doğru gidin.
Hı hı.
O plajlarda, şurada, burada bir bakın. O Ruslar falan dümdüzdür. Simetrik. Yani onlar başka türlü bir yaratık. Biz başka bir insanız hepimiz.
Evet.
İşte onlar çocuklukta daha gelişirken 7 ile 9 yaşına kadar insanlar İnsanlar kıkırdaktır.
Ne yapıyorlar çocuklukta?
Dolayısıyla o yaşta daha doğduğu günden başlıyor belirli işte hareketlerle, jimnastiklerle aile, hekim, sağlık kurumları onu yetiştirerek düzenli olarak ve gelişim çağı bitene kadar düzenli jimnastiklerle, hareketlerle o omurgayı simetrik olarak getiriyor. Şimdi mesela kalksam siz de ben de buradaki arkadaşlar yani en baştan en aşağıya kadar baksak mutlaka ve mutlaka omurgasında sorun var Türk milletinin. Ben yıllardır yapıyorum, olmayanı görmedim.
Neden mesela yapılan hatalar da var mı?
Omurgayı düşünün. Şöyle omurgaya elinizi götürdünüz mü bir tren rayı gibi dümdüz gitmesi lazım. Bak Türk milletinde ya bu el böyle zikzakla gider, belirli bloklar orada görürsünüz ya da atlayarak gider kasisli yol gibi. Bu normal değil ki. Dünyada yok bu. Başka bir insanı getirelim, şuradan bir yabancıyı getirelim. Bu olmuyor. Bizde niçin oluyor?
Omurganın dümdüz olması gerekiyor diyorsunuz.
Dümdüz olup iki taraftaki omurga simetrik. Yani omuz küreğine baktığınız zaman omuz kürekleri şu şekilde paralel olması lazım.
Hı hı.
Bizde nedir? Ya böyledir ya böyledir. Ayağı kısadır, bacağı kısadır bilmem ne. Mesela yurt dışından geliyor bazı. Yok İtalya'dan geldim, Almanya'dan geldim. Otel odasına şu. Asla ve asla itibar edilmesin. Bunlar sadece para almak için buraya geliyorlar. Yok kurs veriyorum, yok bunu yapıyorum. Hayır. Bu bir eğitim meselesi. 5 yıldır bunun eğitimi.
Evet.
Girsinler.
Öyle 2 günde 2 ayda falan alacak eğitimler değil diyorsunuz.
Hayır, öyle bir seminerle olacak şey. Ya internete girdiler mi? Amerika'da, dünyada, Rusya'da kaç sene eğitim var, nasıl yapılıyor? Hepsini bulurlar.
Hı hı. Peki doktor teşhisi koyacak ve teşhis sonucunda ona yönlendirmeler yapıyor değil mi?
Zaten %90'ına teşhis de koyulmuş. Hepsinin elinde 3-5 tane film var.
Tabii konuluyor.
O var, bu var. Yani orada hiç kimse de yani şu en sağlık, burada aslında kısaca şunu söyleyeyim. Manuel terapi hasta olmayan insana uygulanması lazım. Dünyada da böyle yapılıyor.
Aslında böyle diyorsunuz yani çocukluktan itibaren.
Hasta olmamak için.
Hı hı.
Ama bizde bunu bırakın. Adamın arabasına bir tane toz konuyor, günlerce yıkıyor. Ya omurgası gitmiş, fıtık olmuş, patlamış. Doktor diyor ona ki bak kardeşim bu patlarsa mecbursun ameliyat olmaya.
Evet.
O patlayana kadar bacağı gidiyor, uyuşuyor, karıncalanıyor, hala ona bakmıyor.
Bakmamız gerekiyor kendimize.
Ameliyat olsa bile, altını çiziyorum, ameliyat olsa dahi bu manuel terapi almak durumunda. Şu kalemin ucuna bak şimdi, o kaleminizi az verebilir misiniz bana?
Buyurun.
Ha, pardon, o çıt çıtı değil. Çıt çıtlı kalemin ucuna basıyorsunuz, ucundan bir uç çıkıyor değil mi?
Evet.
Fıtık dediğiniz odur. Onu oradan doktor kesip alıyor ama bası devam ediyor. Ona bir basın biraz daha çıkacak. O bir tane omurgada bir tane çıktı. 2-3 omurgada hepsinde var. Çünkü o ameliyat o fıtığı yapan nedeni ortadan kaldırmıyor. O neden kaslardan, ondan, bundan bir sürü sebepten oluyor. İşte manuel terapiyle o sebepleri doktorlarla veya işte bu işin uzmanlarıyla işbirliği yaparak koordine olarak yapılırsa hem kalıcı olur. Bu bakın ekonomiye, İş hayatına, insanın sağlığına, psikolojisine her yönden hesap edin. Her yönden mutlaka ve mutlaka başarısı hem ekonomik olarak hem sağlık olarak herkesinden daha başarılı olacaktır.
Faydalı olabilir diyorsunuz. Olacaktır. Peki şunu öğrenmek istiyorum. Mesela dediniz ki özellikle Rusya'dan örnek verdiniz. Çocukluk dönemlerinde aslında sağlıklı kişiye yapılması gerekiyor. Hani bizlerin de değil mi sağlığına yatırım yapmak çok önemli bir şey.
Gayet tabii.
İleriki yaşlarımızı rahat yaşayalım diye. Şimdi günlük hayatımıza baktığımızda stresin de çok büyük etkisi var diye düşünüyorum. Hepimiz oturuyoruz, işte kısa mesafeler aracımızla gidiyoruz, işte asansörleri kullanıyoruz. Hareketimiz aslında ciddi anlamda kısıtlanmış durumda. Manuel terapi burada nasıl faydalı olabilir?
Almanya zaman da ben trafik kazasını orada geçirdim. O zaman manuel terapi orada da yoktu. 1988 yılında 2950 hasta Almanya'da, 3500 hasta da Amerika'da olmak üzere Amerikalı uzmanlarla Alman uzmanlar bir araya geldiler. 7 yıl bir araştırma yaptılar bununla ilgili. En başarılı tedavi manuel terapi çıktı. En mükemmel spor sizde ne çıkmış olabilir? Yüzme diyeceksiniz değil mi?
Yürüyüş mü?
Yürüyüş.
Yürüyüş.
Yüzme 3 yıldız, yürüme 6 yıldız. Ama bunların hepsi omurgayı şöyle düşünün, mekanizma düşünün. Asimetrik bu şekilde gelişmiş mi? Sizin yapacağınız spor sürekli bunu böyle geliştirir. Öncelikle bu omurgayı şu şekle getireceksiniz. Bunu yapmak için ne yapmak lazım? Simetriye gelmesi için izometrik, tam tersi hareket yapmak lazım. Buraya geldikten sonra o tedavi, bunu yaptıktan sonra düzenli olarak kişinin yapması, kendisi yapması gereken mutlaka işler var. Bizim yapmamız işler gereken var. Hekim arkadaş, beyin cerrahı arkadaşlarının yapması gereken var. O başarıda, o Almanya'da şeyden sonra, o araştırmalardan sonra binlerce, yüzlerce okul ve sağlık merkezi açıldı Almanya'da, Avrupa'da, her yerde. Ve 60 milyar mark sadece çalışanlara fizik tedaviyle ilgili Almanya para öderken şu anda 30 milyar markların altına düştü bu manuel terapiden sonra. Bu büyük bir ekonomi.
Evet, ekonomi anlamında da.
Evet.
Peki herkese uygulanabiliyor mu? Şimdi çocukluk yaşlarda bahsettiniz.
Şimdi bakın dediğim gibi işte kırık, çatlak, iltihap gibi orada teşhis çok önemli. O diyagnoz koyulduktan sonra eğer manipülasyonlara, müdahalelere sakıncası yoksa herkese, mesela spastik çocuklar %98 bu manuel terapiyle büyük bir başarı sağlıyor.
Peki şunu sormak istiyorum.
Ve şeylerde, internette de vardır bununla ilgili gelişen, benim sistemde de vardır, internette de vardır bununla ilgili gelişmiş çocuklar.
Çocuk hiç hastalığı yoksa şunu sorayım.
Yüzlercesi vardır.
Hani yüzde çok veremiyoruz biz programımızda ama evet.
Hayır hayır, yüzde değil. Ben şey olarak dünya genelinde yapılan işlerle ilgili diyorum.
Başarı oranlarında yapıyorsunuz.
Türkiye'de başarı oranı olarak, yoksa ben, şu bundan kastım bu değil. Yani benim dediğim yanlış anlaşılmasın.
Şunu sormak istiyorum ben. Hani sağlıklı insan aslında yapmak faydalı dediniz ya.
Evet.
Çocukluk döneminde ne zaman başlaması gerekiyor ya da neler yapılıyor?
0 yaşta başlaması lazım. Doğduğu günden itibaren yapılacak tabii ki orada o yaşına göre şuna göre doktor, terapist, o sağlık kuruluşunun az önce de söyledim koordinasyonunda Oradaki gün, haftalık, işte aylık, senelik onların programları var. O program çerçevesinde o çocuğun gelişimine göre bir şey uygulanması lazım. 7 ile 9 yaşına kadar insan kıkırdaktır. O yaşa kadar hamur gibi istediğin şekli verirsin. Ondan sonra ikinci bir aşama başlar gelişim çağına kadar. Ondan sonra zaten insan gelişmiştir. Belirli bir şeyi yaptıktan sonra sağlıklı bir şekilde yaşar.
Aslında evet, korumak amaçlı söylüyorsunuz değil mi?
Evet. Bakın Rusya gibi yere gidin, spastik insan sokakta bulamazsınız, biliyor musunuz? Çok nadirdir. Altını çiziyorum. İddia eden gitsin baksın, sağlık kuruluşu, doktorlar gitsinler Rusya'da sokakta spastik insan kaç tane görebiliyorlar baksınlar. Bir de Türkiye'ye bakalım. İşte bu yüzden o şey yapıyor. Gelişimde
Yani siz aslında şeyi mi söylemeye çalışıyorsunuz? Hani biz öncesinde bunu sağlıklaştırmamız gerekiyor ki ileride işte postür bozuklukları olmasın, herhangi bir kasılmaları falan olmasın kişilerin diyoruz.
evet, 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 evet. Ama şu var yani bu pozisyona da geldikten sonra manuel terapi mutlaka uygulanması gereken, kişinin kendi de buna önem vermesi lazım. Bize birkaç gün geliyorlar, biraz rahatlayınca gidiyor bakarsın.
Bunun özel seansları var mı? Yani kaç seans olması gerekiyor falan.
Ya gayet tabii. Şimdi mesela normal seviyedekilere 8-10 seans gibi ama ileri derecedeki o kişiye göre değişir.
Neye göre, kişiye göre mi belirleniyor?
Yani orada, burada psikoloji, az önce onu diyorduk, unuttuk. İşte Almanya'daki o araştırmada, yapılan araştırmada az önce psikoloji sordum, unuttum.
Evet.
Sırt, bel, boyun, baş ağrıları gibi, migren gibi sorunların %60 ila %80'i sebebi gerilim, stres, gelişim bozukluğu.
Stres.
Türk milleti korkuyla, baskıyla yetişen bir millet. Dolayısıyla da Türk kadınının %95'inde, bu benim tabii kendi kanaatim, yüzdelik vermek çok yanlış olmaz ama gelenlerin de %95'inde panik, korku, endişe. Türk erkeğinde %60 ila %80'inde bu var. Dolayısıyla kendini kastet. Sen gevşetmeye çalışıyorsun, o kasmaya çalışıyor. Sen gevşetmeye çalışıyorsun, o kasmaya.
Bunlar omurgaya zarar veriyor mu kasılması?
Şimdi bakın düşünün. Sizi ben şimdi bir böyle bağırsam ne? Hemen şunu mu yaparsınız? Yaparsınız. Benim şimdi bir animasyonlu bir şeyim vardı sistemde. O olsaydı orada hepsi var. O kaslarda. Bir insanın boynunda sorun varsa belinde de vardır. Belinde varsa boynunda da vardır, sırtında da vardır. Şu diz ağrılarının %90'ı o gezemeyen insanların belden gelir. Sırttan gelir. Sırt kasılmaya başlayınca bu kasları kasar.
Bacağı da vuruyor mu?
Tabii dizi şöyle düşünün. Diz şöyle duracak ya. Kasılınca diz ne yapar? Bu şekli alır. Bu şekli alınca dizi aşındırmaya başlar. Yani bu bir bütündür. O bütünün içerisinde insan hastalık yok, hasta vardır.
Peki bir şey soracağım. O manuel terapide şimdi ellerle yapılıyor dediniz.
Tabii.
Çeşitli hareketler mi var? Biraz daha açar mısınız bunu?
Şimdi manuel terapide bir defa önce çok yoğun bir şekilde omurganın derinlerinde, bakın yüzeysel değil, derinlerinde vertebral kaslar denilen şu sizin saç örgünüz gibi hanımların kaslar vardır.
Mesela bütün vücuda mı uyguluyorsunuz?
En fazla o kaslar o sebep olur omurgayı kasan. Bir defa saatlerce veya dakikalarca uğraşarak o kas açılmaya çalışır. Ondan sonra belirli hareketlerle, şu hareket var ya bak.
Şuna benzer hareketlerle o eklemlerdeki sıkışmalar açılarak aktif hale gelir. O aktif hale geldikten sonra hastanın pozisyonu, yaşaması, oturması, egzersizi tamamen bel okulu diye bir şey var. Bel okulu nedir? Bel okulu belinizle, sırtınızla ilgili yapmanız gerekenleri öğretmektir. Onları öğretirsin, nefes almayı öğretirsin. Bakın, astım sorunları olanlar, şeker hastalığı sorunları olanlar, işte bağırsak sorunları olanlar, kas hastalığı sorunu, bel sorunu olanlar, boyun, baş ağrısı sorunu olanlar mesela manuel terapide baş ağrısını, çünkü baş ağrılarının, migrenin %80'in sebebi boyundaki kasılmalardan.
Faydalanabiliyorlar bunlardan değil mi?
Çünkü oradaki kasılmalar boyundaki damarları daraltır. Boyun, beyine oksijen gitmeyince.
Bütün vücuda mı yapıyorsunuz uygulamayı?
Efendim?
Bütün vücuda mı yapıyorsunuz uygulamayı?
Evet tabii. Bütün omurga. Ama bunu kısmi yaparsam sonuç alamazsınız.
Hı hı.
Bunda üşenmeyecek.
Yani problemli olan yerde, olmayan yerde aslında birlikte mi bakılıyor?
Hayır, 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 hayır. Komple. Olsa da olmasa komple yapacak. O omurga bir tesbihi düşünün. Bir tesbih masanın üstüne atınca nasıl yamuk yumuk durur değil mi?
Evet.
İki ucundan tutarsanız dümdüz olur mu? İşte o tesbihi dümdüz tuttuğunuz şekilde omurga gelmeli. İki taraftaki kas açılmalı.
Bu o zaman kişiye göre değişiyor değil mi? Yani seansların aralıkları, sıklıkları.
Tabii, gayet tabii. Seans, uygulama kişiye özeldir. Asla ve asla standart bir şey yapıyorum. Birkaç manipülasyon yaptım, bıraktım. O manipülasyonlar oradaki spazmı bir açar. Ama 3 gün sonra ayrı duruma gelirsin. Önemli olan onun kalıcı olması. Onun kalıcı olabilmesi için de o hasta denilen kişi kendisi önce ciddiye alacak. Kendi durumunu ciddiye alacak. Ciddiye alarak bunu ciddi olarak yapacak, yaptıracak, uygulayacak. Çünkü bu sağlık onun. Hiç kimse doktor da olsa, terapist de olsa kişiye sen şunu yapmalısın diye diyemez. Kişi kendisi.
Önce aslında değil mi? Demin mesela kilodan da bahsettik. Yani kişinin kendisinin istemesi, önce kendisinin bu programa uyum sağlaması gerektiğinden bahsediyoruz.
Aha. Evet. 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 Beslenme bakın, beslenme olmazsa olmaz bunda.
Hı hı.
Çöp kutusu gibi atarsanız içeriye olmaz bu. Çünkü karışık yemek yediğinizde mutlaka metabolizmada belirli toksinler olacak. O toksinler kaslara gelecek. O kaslarda bloklaşmalar olacak. Yani bu aslında bir ekip işidir.
Evet.
Az önce onu demek istemedim az önce. Bir ekip işidir. Diyetisyeninden, psikoloğundan, beyin cerrahından, manuel terapisinden, fizyoterapisinden ekip. Dünyada da böyle yapılıyor.
Evet.
Ama bizde mesela hastanelerle veya hekim, fizik tedavilerle şunlarla bir koordine. Gerçi birkaç tane şey var. Ben yurt dışındaydım, geldim. Birkaç tane teklif var. Aslında öyle bir ekip içerisinde
Yani koordineli çalışmakta fayda var diyor.
bugünkü mevcuttan daha başarılı olur. Çünkü o ekip herkes kendi işini yapar. Cerrahi ise cerrahi olacaktır. İşte o ise o olacaktır.
Hı hı.
Ve kaplıcalarda en mükemmel uygulanması gereken yer kaplıcalardır. Ama bizde kaplıcalar hep hamam olarak kullanılır. Kaplıca işletmecilerinin sağlıktan bir haberdir.
Kaplıcalar peki
Dolayısıyla gittin mi hemen oradan senin sırtından kaç kuruş Kaçacağına bakar.
Onlara çok girmeyelim isterseniz ama ben şunu sormak istiyorum.
Evet.
Kaplıcalar dediniz, hani böyle şifalı suların da bu kullanımlarda etkisi oluyor mu?
O şifalı suyun mutlaka bir faydası var ama o kalıcı değildir. Bununla beraber onu birleştirirseniz mutlaka hem kalıcı olur. Çünkü mesela
Mesela sıcağın önemi var mı bu uygulamalarda?
sıcak kasları şey yapar ama sıcaktan sonra çıktıktan sonra kendinizi nasıl koruyacağınız. Ama sıcak sizi rahatlatır. Oradaki o sıkışmayı, oradaki o bloku açmaz ki. Şurada burnumuzun dibinde Bulgaristan, dünyanın her tarafından oraya insan geliyor bu iş için. O kaplıcalarda şurada burada. Ve biz de kaplıcaları...
Ondan sadece faydalanmak gerekiyor. Yani o sadece suyu başlı başına bir iş yapmaz ama oradaki sıcaklığı.
Evet. Ama orada mutlaka orada işte orada hem sudan hem bundan yaptığınız zaman kalıcı oluyor o. Orada şunu söyleyeyim. Kaplıca öyle bir şey ki insanı yumuşatıyor, rahatlatıyor. O mineraller
Yani sizin o manipülasyonlarınızı daha mı fazla fırsat tanıyor?
gayet tabii yani orada mesela dışarıda mesela 15 gün alacağın hastayı kaplıcada bir haftada o sonucu alırsın.
Hı hı.
Bir. İkincisi şu.
Peki sıcak uygulama yapıyor musunuz?
Ha?
Hastalara siz geldiğinde manuel terapide sıcak uygulamanız var mı yoksa sadece ellerle mi?
Lambamız var mesela bizim enfraruj lambalarımız var. Şu özel benim Almanya'dan falan.
Hı hı. Fizik tedavide kullanıldığı gibi tarzında.
İşte o lamba herkeste vardır.
Hı hı.
O bütün herkese vardır. O özel tabii özel bir teşhis.
Yani ısıtmak önemli değil mi?
Benim yerim şu anda Samsun'da aslında.
Hı hı.
İstanbul'da da bir yerim var. Zaman zaman biz hastaları grup halinde o bel okulu gibi şeyler veriyoruz, eğitimler veriyoruz. Bilmem ne.
Peki burada yürüyüşe, hani siz söylediniz biraz önce yaptığınız araştırmada.
Mutlaka yapılması lazım. Bizden sonra mutlaka bu kalıcı olabilmesi için bunu yapması olduğunu üstünü basa basa günlerce anlatmaya çalışıyoruz. Burada yapılacak. Yoksa cerrahiye sıra geldikten sonra cerrahiye gittiniz, onu aldırdınız.
Evet.
Onu aldırdıktan sonra hiçbir şey yapmazsanız kısa bir süre sonra gene ayıracaksınız. Doktor size ne yapacak?
Aslında bunları komple yapmak gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Tabii evet. Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik ve manuel terapi hakkında bilmediklerimizi öğrenmeye çalıştık. Yarın yine aynı saatte sizlerle birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.